Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Desert Raid ile araçlarımız ile güzel bir offroad yapacağız. En büyük dağa çıkacağız. Evet Gayip'a devam edebilirsin kardeşim yavaştan. O arabaya dokunmadan abi. Kenardan. Gaia önde yola çık, sağa çek kardeşim. Zeus.
Abi geç.
Ayı ışınlandı.
Herkes gelsin şöyle ileri doğru.
Aynen. Tek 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 sıra yapın abi. Çok güzel. Ben bir öne geçeyim. Mükemmelsiniz abi. Gelin. Pardon. Pardon NPC kardeşim. Yavaş gelin, basmıyoruz çok burada. Otoban yoluna zaten çıkmayacağız büyük ihtimal. Çıkacağız herhalde. Dur bakayım. Gaia öne geç, sağdan devam et. Arka gelsin abi. Yasir devam et, devam et Yasir. Night abi de evet hafif bir ping var.
Benim arkamda Aynen aynen onu diyorum.
Night abi sen en öne, en sona geç abi. Night abi en sona geçsin. Arkası devam etsin abi. Devam et kardeşim. Bu Just devam et. NPC'ye bak ya Allah.
Burada ortalık karıştı.
NPC'den sebep abi. Ön taraf bekle, ön taraf beklesin.
Az daha kornaya basıyordum, patlayacaktık hep beraber.
Ön taraf bekle, ön taraf bekle.
Ön taraf bekleyin beyler. Çek şuraya çek çek. Azıcık ileri al.
İleri al, gel gel, daha ileri al.
İleri al.
Sağa çek, en sağa çek. Arka taraf geldi mi? Tamam devam et.
NPC'ler ışınlandı.
Ya bu NPC'ler inatla böyle önümüzü sanki bekliyorlar da. Önümüzü geçmemizi bekliyorlar, önümüzü kırıyorlar.
O zaman video çek.
Ulan bir oyuncu geçse
Çıldırıyorum ya.
Oha oha.
de puşluk yapsam diye bakıyorum.
Biri takla attı dur.
Ortasında bekliyor.
Oğlum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ön taraf güzel gidiyoruz abi. Biz devam edelim.
Ya arkadaş normal araçlar yolumuza taş koyuyor.
Birazcık yavaşla.
<laughs> Beyler hafif yavaşlayın dedi. Arka taraf iki kişi kaldı.
Geçmeye çalışıyor.
Hafif yavaşlayın.
Çek şurada yavaşça.
Ya sen NPC'den ne istiyorsun abi?
Map'e bakayım derken kaza yaptım.
Hop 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 hop.
Geç abi.
Arkada niye iki kişi kaldı öyle ya?
Geliyor geliyor, onlar geliyor şimdi.
Geç abi takla attı.
Yaklaşın abi.
Yavaşladık abi iyice. Biraz daha hızlanın abi.
NPC'ler izin versin.
GNGTG
Hapçuk aldı o adam.
Tamam mı abi arka? Tamam. Ufak hızımızı arttırabiliriz.
Tamam geldik.
Hızımızı ufak arttırabiliriz.
Abi.
Ben konvoyu sollayan kamera arabası gibiyim bak bak. Sünnet konvoyunu sollayan kamera arabası en öne geçiyor ince ince.
Sağa dönüyoruz böyle.
Gayya öne dön, öne geç kardeşim.
O uçan kim lan?
<laughs> Birisi uçtu da.
Gayya.
Kornaya basayım dedim de.
Gayya öne geç. Kaya tek sıra yavaş.
Gaye uçtu.
Arkayı bekle. Arkayı bekle Gayya, ne yapıyorsun? Tamam Yasir devam et kardeşim.
Gaye kıyametine uçtu.
Yasir devam et kardeşim. O gelir. Gayya'nın interneti koptu. Sıkıntı yok. Yasir şimdi ileride sağ çek. Şöyle. Aynen. Arka taraf geçsin önüme. Öne geçin beyler. Kaya yolu kullan Kaya.
<laughs> Yetiştim sonuçta size canım.
Tamam. Yasir en önden devam et kardeşim. Çıkar abi o araba, kökle sen. Yasir soldan devam et.
Geçiyorum. Bir saniye bir saniye.
Bir saniye ben geç.
Geçin.
Ben birine vurdum, aşağı doğru gitti, özür dilerim. Manevra yapıyordum.
Alert verdi de.
Geliyor geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bir yerde kenara çekeceğim ama aha şurada çekebilirim. Geçin hadi.
Yapma.
Abi tut.
Bir dakika.
Lan dağcıya vurdunuz.
Aa, çıkıyor araba.
Ben de üstünden geçtim, öldüğünden emin olmak için.
Beyler bayırda duruyorsunuz, araba kayıyor.
Öldü mü?
Burada hacı, burada durmayın. Burada kaptırın. 64 model sürüyormuş gibi.
Yavaş olun bu döngeler. Abi sakin.
Allah ben gittim.
Düzelttim düzelttim seni düzelt.
Allah Allah.
Yapma, biri gidiyor. <laughs> Tamam devam edin. Ekip devam etsin abi, devam etsin. Haydi beyler çıktık. Üzerinize afiyet, ablam yemek getirmişti.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Yavaş yavaş beyler. Bilebildin mi?
Ben geldim geldim.
Arkadaşlar dağcılar var yolda.
Şu an kayanın arkasındayım.
Yolda dağcılar var da.
Bunları ezerek geçelim.
Dokunmayalım.
Şimdi
Özellikle
Turistler para
bir
Ezmeyelim.
ezmeye özen
kaynağı.
dakika, bir dakika.
gösterelim.
Fuck dedi abi.
Ezmeyelim.
Fuck dedi beyler, ezin.
<laughs> Fuck dedi.
Ezin.
Fuck dedi ya.
Turizm para kaynağıydı.
Ben güzelce yol isteyecektim. Fuck dediyse
Ezeriz.
ezeriz.
Bu oyunda selam veren farklı zaten.
Evet.
Selam ver çocuğun borçlu.
Aha, gittim.
Evet arkadaşlar, bir offroad videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kafama <laughs> atmayın lan.
<laughs> Hep beraber.
<laughs> Eyvallah.